Şeker var mı komşu?
Maalesef kardeşim, şeker kullanmıyorum.
Tuz var mı komşu?
Tuz da yok kardeşim, ben tuz da kullanmıyorum.
Un var mı komşu?
Yok kardeşim yok la oğlum, koca binada bir tek ben mi oturuyorum? Oğlum bak zilime bir daha basarsan kötü olur. Seni uyarmıştım oğlum. Ya ben buraya yeni taşı... Ablacım ne yaptın sen? Çok yanlış zamanda geldin ya.
Torban var mı komşu?